Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zeytinyağlı karışık dolma tarifim olacak. 1 kilo kabağım var, 1 kilo biber var, 4 tane kapya biberim var, 4 veya 5 olması lazım. Onun haricinde de iç malzemesi olarak 2 tane soğanı ufak ufak doğradım. Zeytinyağında soteledim. 3 su bardağı pirinci suya yatırmıştım. 3 su bardağı pirinç, 1 kaşık salça, göz kararı nane, yani 1,5 yemek kaşığı kadar bol naneli sevdiğimiz için 3 tane domates. Bunları sırasıyla kavurdum. İç malzemesini hazırladım. İçerisine ayrıyeten bir de nar ekşisi ekledim ama siz dilerseniz sumak ekleyebilirsiniz. Değişik lezzetler katabilirsiniz. Ben salçalı ve domatesli yaptım. Biraz böyle etli dolma tadında ama ekşili zeytinyağlı bir dolma olması için 2 tane küp şeker ekledim. Tuzunu koydum göz kararı ama baharatlandırmak, acı eklemek tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ben hiç acı koymadım. Yerken yoğurdun üstüne pul biber ekerek tüketebiliriz. Hani sağlık açısından sıkıntı yaşayanlar biber koymayabilir, acı biber. Karabiber ekleyebilirsiniz. Yeni bahar ekleyebilirsiniz. Biraz tarçın, kuş üzümü ekleyebilirsiniz. Ama benimkisi böyle çok hafif etli bir dolma tadında olacak. Biraz da yumuşak olması için, içinin çok böyle taneli olmaması için ben kavurduktan sonra 1,5-2 bardak kadar sıcak su ekledim. Hafif suyunu çektirdim, demlendirdim. Genel olarak yumuşak kıvamda sevdiğimiz için biz böyle yapıyoruz. Şimdi sırasıyla dolma malzemelerimin içini dolduracağım. Şöyle bir küçük çay kaşığıyla içine hafifçe yerleştirmek istiyorum. Şöyle hafifçe içine yerleştirmek istiyorum. Çok sıkmamak kaydıyla. Çok sık olmaması gerekiyor pirinçlerin şişebilmesi için. Hafif, çok hafif. Böyle bastırmadan dolduruyorum biberlerimi.
Domateslerini küp küp doğramıştım. Ben böyle biraz daha yumuşak sevdiğim için çok katı yapmıyorum. Bu arada kabaklarımın alt kısmına da şöyle çatalla delikler açıyorum. İçi de suyunu alsın pişerken. Kıvamı güzel olsun diye. Böyle hafif pişirdiğim için bir tık daha içi yumuşak oluyor. Ama hani sadece kavurarak yapanlar var. Siz o şekilde de yapabilirsiniz. Bu tamamen damak zevkinize kalmış bir şey. Genelde zeytinyağlıları salçasız yaparlar ama ben böyle biraz daha etli dolma kıvamında istediğim için dolmalar şişe içinde çok bastırmıyorum. Hafiften. İçiniz artarsa bu iç pilavı gibi olduğu için biraz su koyarak pişirip domatesli, bol baharatlı pilav olarak yiyebilirsiniz. Çok uzun bir video olup sıkıcı olmaması için iç malzemesini yaparken çekmedim. Dediğim gibi zeytinyağıyla önce soğanı kavurdum. Sonrasında pirincimi ekledim. Pirinçle birlikte kavurmaya devam ettim. Pirinçten sonra salçasını ve domatesini koydum. Beraber kavruldu. Nanesi, tuzu, şekeri eklendi. Sonrasında da dediğim gibi su bardağıyla 1,5-2 bardağa yakın su ekledim. Yumuşak kıvamda olması için. En son altını kapattığımda nar ekşisi ekledim.
Hani ekşi istemem derseniz o da sizin damak zevkinize kalmış. Bunun yanında mis gibi bir ev yoğurdu. Üzerine biraz nane ve yoğurdumuzun üzerine biraz nane ve şey ekersek baharat, acı biber muhteşem bir şekilde lezzetlendirip tüketebiliriz. Kabak içlerini mücver olarak ayırıp fırında kek gibi pişirebilirsiniz. Böyle sağlıklı, vegan, vejeteryan bir lezzet yaratmış olabilirsiniz. Şimdi bunları en üste koyacağım. Dolayısıyla şöyle bir kenara alayım. Dolmalık biberlerimizin içine tatlı kaşığıyla koyabiliriz. Şöyle 2 tatlı kaşığı bastırmadan koyuyorum. Şişecekler çünkü. Ben bunları yıkarken altının küçük siyah noktalarını alıp çatalla delikler açtım. Yani piştiğinde biberlerin haricinde iç malzemesi bir tık daha yumuşasın diye. Çünkü ben buna bir buçuk kaşık, bir buçuk bardak, pardon, bir buçuk bardak kadar su koydum. Ama tabii ki yani su koymak bunun tamamen piştiği anlamına gelmez. Sadece şişirmiş oldu. Kıtırlıkları olduğu için tamamen pişmedi. Şöyle biber kaplarının kenarlarını da üzerini süslemek için kullanabiliriz. Çok sıkı bastırmıyorum. Hafiften koyuyorum. Bu şekilde bütün biberlerimizi dolduruyoruz.
Muhtemelen bu tencereme sığmayacak. Şu iç malzemesini hazırladığım tencereye yarısını böleceğim. İki tencerede yapacağım. Çünkü bunların hepsinin sığabileceği büyüklükte bir tencerem şu an mevcut değil. Ayrı ayrı pişirmiş olacağız. Bu biberlerimin uçlarını deldiklerimi deldim, delemediklerimin de uç kısmını hafiften kestim. Bu da biraz uzun olduğu için içine kadar basıyorum. Artık ne kadar alırsa. Evet, çok sıkı olmamak kaydıyla bunu da doldurduk. En uç kısma girmesi için hafiften bastırıyorum. Bunu da yine küçük tatlı kaşığıyla değil de çay kaşığıyla dolduracağım.
Yaprak sarmasında da kullanılabilir bu iç malzemesi. Şimdi benim yaprak sarmam vardı. Aklıma gelmişken onu da sarayım. Bütün hepsini pişirdikten sonra size sunumunu paylaşacağım. Tencereye dizdikten sonra üzerine biraz tuz, zeytinyağı ve 1,5-2 bardağa yakın su koyacağım. Lezzetli pişmesi açısından tuz ve zeytinyağını eklememiz gerekiyor. Yapacak deneyecek herkese şimdiden kolaylıklar diliyorum. Piştikten sonra da sunumunu ayrıyeten tekrardan sizlerle paylaşacağım. Tekrardan merhabalar. Şimdi dolmalarımı iki tane tencereye yerleştirdim. Kalan pirincimi de üzüm yaprağı sardım. Onu da alt kısma yerleştirdim. Şöyle üzerine sebzelerin de tuz alabilmesi için biraz tuz aktarıyorum. Göz kararı. Siz damak zevkinize göre ayarlarsınız. Şöyle 2-3 kere döndürüyorum. Zeytinyağı ekliyorum. Bunların haricinde de kaynatmış olduğum sıcak sudan şöyle bir bardak bu tencereme ekliyorum. İlk etapta sebzeler suyunu bırakabilir. Bir bardak da, hatta bu tencerem büyük ve sebzeler fazla olduğu için buna 2 bardak ekleyeceğim. Diğer tencereme bir bardak ekledim. Hemen ocağımın altını açıyorum her ikisini de. Kaynayana kadar orta ateşte yüksek gibi. Kaynadıktan sonra da altını kısacağım. Kısık ateşte pişmeye devam edecekler. Pirincimi hafif demlendirdiğim için yumuşaktı. Böyle al dente bir kıvamdaydı. Sebzelerim pişene kadar kontrollü bir şekilde suyu ve kendisini kontrol ederek pişirme işlemini yapacağız. Hemen tenceremin kapağını da üzerine örtüyorum. İç malzemesini hazırladığım tencerem olduğu için kapağını bir yıkamak istedim. Yani temizlediğim kapağımı tencereme kapatıyorum.
Piştikten sonra görüşmek üzere diyorum. Sunumunu yaparken tekrardan sizlere video çekerek paylaşım yapacağım. Sağlıkla kalın, esenlikle kalın. Herkese merhabalar. Tekrardan şimdi sunumumu yapacağım sizlere. Şöyle ki kabak dolmamız. Hemen şöyle biber dolmamızdan. Şöyle kırmızı biber dolmamız var. Ve yaprak sarmalarım. Yapraklarım küçük olduğu için ben sarmalarımı daha çok toplu yapıyorum. Yani tombul oluyor. Kendi ağacımızın yaprakları olduğu için biraz daha tombul sarıyoruz. Ortasına da şöyle 2 kaşık yoğurdumu ilave ediyorum. Üzerine tekrardan kırmızı pul biber, damak zevkinize göre. Ve kuru nane ile lezzetlendiriyoruz. Yapacak, deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun.